Dünyanın bu kısmı dövüşmekte neden bu kadar iyi? Dağıstan ve Çeçenistan, İslam Makhachev, Hamzat Chimaev, Habib Nurmagomedov gibi birçok elit dövüşçü çıkardı. Peki nasıl? Soruyu cevaplamadan önce daha fazlası için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Aslında Kafkasya bölgesinde yaşayan bu insanların tarihleri benzer. İki toplum da yüksek rakımlarda yaşar, savaşçı bir kimliğe sahiplerdir. Tarih boyunca Çeçenler ve Dağıstanlılar Rusya ile çeşitli çatışmalar yaşamış, bağımsızlıklarını koruma konusunda kararlılık göstermişlerdir. Bu çatışmalar insanların dayanıklılık, cesaret ve savaşçı bir kimlik kazanmasını sağlamıştır. Cesaret, dayanıklılık ve savaşmak. Bu üç özellik dövüş sporlarının temel taşlarıdır. Güreşin de bir aile geleneği olması Dağıstan ve Çeçenistan'dan M M A dünyasına hükmedecek dövüşçüler çıkarmıştır. Ancak sadece coğrafi ve fiziksel dayanıklılığın en iyi dövüşçüleri çıkardığını söylemek yetersiz olur. Bu bölgelerdeki insanların Müslüman olmaları da en önemli etkenlerden biridir. Dini inançları ve antrenmanlarına olan bağlılıkları dövüş sporlarına odaklanmalarını sağlar.